Ben de bir çözümün eşiğinde olduğumuzu düşünüyorum. Ancak o çözümün çerçevesini iyi tanımlamak gerekir. Kürt meselesinin genel çözümünün değil e, ama silahsızlanma boyutunun, hallinin eşiğinde olduğumuzu e, düşünüyorum. E, bunun böyle olmasının da arkasında iki temel süreç olduğunu düşünüyorum. Birincisi, e, Türkiye yüz senedir neredeyse Kürt meselesini tecrübe ediyor. Bir kırk senedir de P K K silahsızlan, silah meselesini tecrübe ediyor ve buraya dair de epey bir birikim oluşturmuş durumda. Daha önce de bu meseleyi çözmek üzere bir takım girişimlerde bulundu. Yani bu meselenin çözülmesi gerektiği konusunda devlette, siyasi aktörlerde bir e, güçlü fikir e, mevcut. Ancak işte biliyorsunuz iki bin on beşte e, çözüm süreci yürümedi. Şimdi hem bu dediğim birikim var arkamızda ama hem de e, bölgede değişen koşullar e, çok sayıda aktörü, P K K e, işte e, ve e, devlet tarafından çok sayıda aktörü artık bir çözümün kaçınılmazlığına biraz ikna etmiş durumda. Dolayısıyla Türkiye'nin hem kendi birikimi, Kürt meselesi deneyimi, oradan çıkardığı sonuçlar ama bundan çok daha önemlisi bölgenin değişen koşulları P K K ve e, Kürt Türkiye tarafına bir e, çözümü getirip biraz dayatmış durumda. Buradan da şu sonucu çıkarabiliriz. Eğer bölgede değişen koşullar olmasaydı, bu böyle kökten biçimde bu koşullar değişmeseydi büyük bir ihtimalle biz işte iki bin on altı iki bin yirmi dört arasında yaşadığımız gibi yaşamaya devam edecektik. Ama bölgesel koşullar çok kökten alt üst olduğu için galiba hem devlet hem P K K bunu bir aslında büyük riskten kaçınmak için bir büyük fırsat olarak görmeye ve bu fırsatı kullanmaya karar verdiler.